Evet. Kağan bugün evi süpürecekmiş değil mi Kağan?
Bir.
<laughs> Değil. <laughs> Hadi bakalım nasıl süpüreceksin?
Arkada.
He?
Ata.
Aç bakalım. Evet. Bu taraflara da yap. Bu taraflara da böyle böyle böyle. Hı. Aferin benim oğluma. <laughs>
Ya ya ya.
Kağan, Kağan bak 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 burada bir şey var. Onu da al. Bak yerde. Aferin. Bak şurada da var. Bak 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 burada da var. Bak yerde. Bak yerde yerde. Burada. Burada. <laughs> Bitti mi? He? Kağan. Bak burada da bir şey var yerde. Bak. Bak Kağan, yerde bir şey varmış.
Ya.
Ay çekti, yine oldu. Aa! Yine mi oldu yoksa? Aa, burada da varmış. <laughs> Bakalım başka nerede varmış? Kağan. Bak burada da olmuş. Burada da. Aa, iki tane olmuş hem de. Aa, yine olmuş. <laughs> Ay. Yine olmuş.
Ya.
Yine olmuş. <laughs> Bitti mi?
No.
Kağan şimdi de oyuncaklarını süpürmeye karar verdi.
Süpürüyor musun sen Kağan? He? Aa, süpürdü. Büyük kamyonunu da süpür bakalım. Aferin. <laughs> İtfaiyeyi de süpürecek misin?
Ya. Ya.
<laughs> Aa, kendini süpürdü.
Bir. No, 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 no. Gitti. Gitti. Gitti.